Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Jeff the Killer oynayacağız gençler. Bu oyun Play Store'da kaldırıldı. Ben bunun linkini size açıklama kısmında vereceğim. İndirmek isteyenler bakabilir. Yalnız bu oyun psikoloji bozar gençler. Aranızda çok küçük varsa veyahut da korkacak olan varsa bu videoyu izlemesin. Ben sizin için söyleyeceğim zaten. Çünkü 2014'te benim de psikolojimi bozmuştu bu oyun. Biz fazla uzatmadan oyunumuza geçelim. Yani burada yönlendirmeyi gösteriyor. Ne oluyor lan? Oğlum oyunda yönlendirmekte zorluk çekiyorum. Ne diyor? Onun kim olduğunu boşver. Bunları hiç okuyamam. Sesi kıs, sesi kıs. Sesi kapat. Ben korkuyorum. Şura bak birkaç kapı açılıyordu, ben yanlış Abi. Gençler bir de bakın bu arada saat 12 yani gece 12. Umarım yani bundan korkmadım. Bakın bu videoda emek var. Lütfen bakın. Sizin için gece saat 12'de bakın video çekiyorum. En uzun gece diye bir de yani 20 Aralık 21 Aralık'a bağlayan gece. Abi ben çok korkacağım ya. Abi. Altımıza sıçtık. Doğrudur bu. Abi bak. Yemin ederim bak şu oyunu oynamak istemiyordum. İstemiyordum. Ama çekecek de video bulamıyordum. ES vardı. Ya ES'te de ben şeyi bitiremedim. Neydi o? İyi çocuğu bitirdik. Kraliyeti Charlie'yi de bitirdik. Bir tek şey kalmıştı. Cadı ve çifte bela kalmıştı. Ay. Ay ödüm koptu. Cadı ve çifte bela kalmıştı. Ben cadıyı da bitiremem. Çifte bela zaten daha zor. Selamünaleyküm kankiler. Ben korkuyorum. Şöyle. Ben yalnız nereye gidiyorum hiçbir fikrim yok. Nereye gittiğimi de bilmiyorum. Ha bak acayip şekilde korkuyorum. Bak şu an bak gece bir de nasıl tırstığımı görseniz gençler. Evet burada da cesetler. Yani titrediğimi görseniz. Ay. Abi bak. Bak en çok korktuğum oyun bak bu olacak.
Ben bu videoda sonra bu oyunu sileyim. Komik şeyler izledim oğlum. Vallahi ben öleceğim yoksa. Ne diyor? Tekrar sana ben dün buraya geldiyse zemindeki deriyi görmüşsündür. Kaçarken yaptım. Buraya kadar gelebildiysen aslında kaçabilirsin. Hızlı ol ve arkana bakma. Bunu başarabilirsin. Arkana bakma diyor da nereden kaçacağını da bilmiyorum. Aa, arkamdan bıçakla geliyor. Yakaladı. Yo, yakalayamadı. Aa, geliyor. Geliyor. Kaçtı lan. Hızlı. Hızlı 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 hızlı. Vallahi yakalar. Oğlum ne oluyor? Heh. Sonuna kadar bitirmedim. Hiç hatırlamıyorum yani. Bakalım. Bitirdim. Bitirmişimdir ama pek hatırlamıyorum. Ne diyor? Başardın o arkadaşım. Ben dün can değilim. Ben Jeff'te giderim. Kimse kaleden kaçamaz. Seni göt herif. Oha. Seni başardığını mı sandın? Hayır, ben başardım. Şimdiki zaman. Ha ha ha. Bu kadar. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Korkanlar izlemesin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.